Network Marketing ile ilgili olarak yeni bir videomuzda daha yine sizlerleyiz sevgili takipçilerimiz. Hoş geldiniz. Yeni bir işe başladınız. İlk öğrenmeniz gereken şey nedir sizce? Elbette ki sektörünüzü çok iyi tanımanız. Öyle değil mi? Peki siz sektörü ne kadar tanıyorsunuz? Network marketing sektörüne yeni giren biri aklında onlarca soru işaretiyle bir afallama dönemi yaşayabilir. Bunun sebebi de bu sektörün içimizde çok daha yeni olması, yanlış tanıtılması vesaire olabilir. Bilmediği için daha önemlisi muhtemelen çevresindeki birçok kişinin de sadece kulaktan dolma bilgilerle konuştuğu için vazgeçip geçmeme arasında gitgeller yaşayabilir kişiler. Öyle değil mi? İşte bu yüzden ilk adım olarak sektörü tam- tanımanız gerekiyor diyoruz sevgili takipçilerimiz. Şimdi çayınızı alın, bu videoyu tam ekran yapın ve arkanıza şöyle bir yaslanın. Türkçesiyle network marketing pazarlama, ağ pazarlama olarak da karşımıza çıkar. Tek bir sektöre hitap etmediği için de aslına bakarsanız pazarlama ağı ya da pazarlama organizasyonu da diyebiliriz. Bu belki de biraz daha doğru olacak tanıma network marketing mesleği için. Bir ürünü satmanın birçok yolu var. Perakende mağaza satışı var, telepazarlama var, e-pazarlama var, televizyon kanalları var. Birçok satış şekli karşımıza çıkıyor. Pazarlama hayatımızda o kadar çok önemli ki geçmişten günümüze daha iyiye nasıl satabiliriz, daha iyiye nasıl gidebiliriz sorusu yıllarca araştırılmıştır arkadaşlar. Kullanılan en iyi yöntemin ise reklam olduğu tespit edilmiş geçmiş dönemlerde. Ancak zaman içerisinde reklamda kendi içerisinde soru ve sorunlarla boğulmuş. Nasıl bir reklam daha iyi satış gerektirir? Elbet güvenilir bir reklam. Peki güven nasıl sağlanır? Satış yapacak kişinin güvendiği birisinin tavsiyesiyle elbette ki. Televizyon reklamlarını hatırlayın. Sizce o dönem popüler olan dizi oyuncularının reklamlarda oynatılması tesadüf mü? Bence değil. Sıradan bir yüzü daha ucuza kabul ettirirken dizi oyuncularına gözlerini bile kırpmadan kat kat fazla para vermeleri aptallık mı? Ama hayır. Daha iyi bir yol olmalı. Daha fazla bir güven verilmeli.
Hiç siz e, ürün memnuniyet anketlerine katıldınız mı? Orada genellikle şöyle bir soruyla karşılaşırsınız. Ürünümüzü nereden duydunuz? Ve en fazla rastlanan cevap şıkkı nedir biliyor musunuz? Arkadaş tavsiyesi. Amerika'da bu tür e, testler çok çok yıllar önce yapılmış. Ondan sonra da bakmışlar ki burada gelinen nokta insanların birebir tavsiyesi tüm reklamlardan daha etkili oluyor. Ve bu sonuç network marketing sektöründe temellerini atmış arkadaşlar. Ama akıllarında şöyle bir soru varmış her zaman. Neden bizi tavsiye etsin ki? Ürünümüzü tanımıyorlar bile. Ve doğrudan satış sektörünü doğuran dahiyane fikir. Ürünlerimiz öyle kaliteli olsun ki insanlar hayır demesin. Ve biz perakende satış karımızı da ürünlerimizi deneyip arkadaşlara tavsiye edecek olanlara verelim. Böyle değişik fikirler üretmişler kendi aralarında. Böylelikle onlar tavsiye için çaba verip bu çabaların karşılığını da alabilsinler. Buraya kadar her şey güzeldi. Ama daha iyisi de olabilir. Daha fazla tavsiye edebilecek kişiye ulaşmanın bir yolu da olmalıydı gibi birçok araştırmaya da yönelmiş insanlar. İnsanlar sadece ürünleri değil, bu işi de tavsiye etsin ve işte bu fikir artık network marketingi doğurmuş sevgili takipçilerimiz. Gelecekte daha nasıl ve ne kadar geliştirebilir bilmiyoruz. Ancak şu an sıradan insanların da milyoner olabileceği bir sektör network marketing ve sizi bu sektöre davet ediyorum. Birçok şirket yapısını bu sektöre uydurmaya çalışırken siz vazgeçeyim mi yoksa bu fırsatı değerlendireyim mi sorusuyla karşı karşıya kalabilirsiniz. Tabii ki elbette karar sizin. Network marketing dahiyane bir fikir arkadaşlar. Ama şirketlerin nasıl ucu bucağı alınmayacak rakamları ödeyeceğini mi merak ediyorsunuz? Çok basit. Gelin o halde basit bir karşılaştırma yapalım birlikte. Klasik ticaret dediğimiz şu anda sizin iç, içinde olduğunuz ticareti düşünürsek ürün fabrikadan çıkıyor, bölge toptancısına, oradan il toptancısına, oradan mağazalara, oradan da en son müşteriye ulaşıyor.
Elbette ki müşterinin de memnuniyeti güven unsuruna dayanacağından son derece masraflı olan bu sefer de artı reklamlar da bu döngüye dahil oluyor. Reklam ise markadan reklam firmasına, oradan etkili bir yüz bulmaya, oradan film, reklam filmi çekmeye ve kanallara gönderilip bazı zaman saniyesi binlerce lirayı bulan maliyetlerin yanında günün farklı saatlerinde yayınlanmasıyla mümkün olduğunca etkili hale getirilmeye çalışılıyor. Böyle bir çaba harcanıyor. Peki network marketing durumunda nasıl süreç işliyor? Ürün fabrikadan satış temsilcisine, oradan da direkt müşteriye ulaşıyor. Tavsiye sistemi olduğundan satış temsilcilerine çoğu zaman bu ürünleri kendisi için de aldıkları, bu da şirket cephesinden baktığında da ürünün direkt fabrikadan müşteriye ulaşmış olduğu gözler önüne seriliyor zaten. İnsanların birebir tavsiyesi en etkili reklam türü olduğundan ekstra bir reklam masrafına da hiç gerek yok. Böyle bir koşuşturmaya da gerek yok. Bu da demek oluyor ki klasik sistemdeki büyük kar marjı satış temsilcilerine çok rahatlıkla şirketler tarafından dağıtılabiliyor. Network marketingin tek özelliği parasal anlamda kazanç olması mı? Aslında bu sektör profesyonel bir çalışmayla sizlerin hayatını değiştirecek. Peki network marketing size ne kazandıracak? Ek gelir, finansal özgürlük, kendi işine sahip olma, özgür çalışma ortamı, başkalarına yardım etmek, çevre edinmek, yeni insanlarla tanışmak, kişisel gelişim, gerçek emeklilik ve daha çok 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 fazlası. Tüm bunlar tek kelimeyle muhteşem değil mi sizce? Peki bu işte nasıl başarılı olunur? İşte en önemli noktaya geldik. Hemen kanalımıza abone oluyorsunuz. Tekniklere, kişisel gelişim videolarıma ve çok daha fazlasına ulaşıyorsunuz. Erol Çelik ben, Networker.